İlahe illallah diyen, Muhammedun Resulullah diyen cennete girecektir deyince Efendimiz'e diyor ki bunu yayalım mı? Efendimiz de o gün için yayın diyor. Mescitten çıkıyor, Hazreti Ömer'le çarpışıyor o sahabi, ismini unuttum. Nereye gidiyorsun diyor ya böyle bir telaşla. Hazreti Ömer de dağ gibi adam ya. Allah şefaatine bizleri nail eylesin. Nereye gidiyorsun? Ya Resulullah Aleyhisselam böyle böyle dedi. La ilahe illallah diyen cennete girecekmiş. Tabi Muhammeden Resulullah olmadan olmaz ha. Nereye gidiyorsun? Bu müjdeyi vereceğim. Yok yok bir yere gitme diyor. Ya çekil önümden diyor sahabi. Hazreti Ömer çok acayip adam. Muazzam keskin zekalı. Sakın diyor bunu kimseye söyleme. Sonra namaz kılacak adam bulamayız diyor. Göndermiyor onu. O gideceğim diyor, o göndermeyeceğim diyor. Ömer bunu bir ittiriyor gitme diye. Çok affedersiniz. Aynı öyle geçiyordu hadis ibaresinde. Böyle diyor poposunun üstüne düştü diyor, kalçasının üstüne. Seni diyor peygambere şikayet edeceğim diyor, ittirdi falan da bırakmıyor. Bir gidiyor Resulullah Aleyhisselam'a şikayet ediyor durumu. Hazreti Ömer bana böyle böyle yaptı. Doğru söylemiş diyor.